Herkese selam arkadaşlar. Şimdiki tanıtacağım cihaz Minelab Gold Monster 1000. Bu cihazı genellikle bit paralar için ve nabit doğal altınlar için kullanıyorlar. Ama Türkiye'de bunu tek tekçilik için kullanan arkadaşlar da var. Şöyle ki yani aslında tek tek yapılabiliyor bu başlıklarla. Tabi genel olarak başlık nabit altınlar, doğal altınlar, mikro boyuttaki altınlar için tasarlanmış arkadaşlar. Yani bu cihazdan öyle 60-70 santim derinlik beklemeyin. Tek parada gayet 20-25 santime kadar gidebiliyor. Gayet de iyi algılayabiliyor. Minelab'ın ülkemize çok fazla satışı olmasa da, çünkü çoğu insan bizim ülkemizde nabit altın bulunamayacağını sanıyor ama halbuki yalan. Yani daha doğrusu yanlış bilgi. Çünkü derelerimiz dolu arkadaşlar. Yani akan derelerde, kurumuş göl yataklarında veya ne bileyim dere yataklarında, akarsu yataklarında mutlaka ama mutlaka doğal altın bulunabiliyor. Ki zaten özellikle panlarla gidip derelerden altın, akarsuların içinden altın çıkaran arkadaşlar var. Onlar da mutlaka yoruma bir şeyler yazarlar. Bu bilginin ne kadar yalan olduğunu söylerler. Bulunmuyor diye bir şey yok. Her ülke gibi bizim de topraklarımız zengin. Hem de çok zengin. Tabii ki mineral bakımından daha da zengin. Şimdi cihazın çalışma mantığından size bahsedeyim. Cihaz yanlış hatırlamıyorsam, araştırmadım ama 57 kHz falan civarı çalışması lazım. 47 ya da 57 tam bilmiyorum ama bunu da açıklamalar kısmına yazarım. Cihazın kullanımı çok basit. Şuradan açma kapama tuşuna basıyorsunuz. Cihaz loading bölümüne geçiyor ve buradan artık cihaz toprak otomatik ayar balans ayarına giriyor. Şuradan hassasiyeti arttırıyorsunuz. Şu hassasiyet modudur. Şu hassasiyetin son seviyesidir arkadaşlar. Şu kutu içeriği dolarsa eğer otomatik toprak ayarı. Şuna bir kez daha tıkladığınızda otomatik toprak ayarının hassasiyetinin bir tık arttırılmış hali oluyor. Şuradan sesi kapatıp açabiliyorsunuz. Ben şu an sesi normal alacağım. Şu an cihaz hassas modda. Şöyle biraz hassasiyeti kısayım. Şu genel arama. Şu da sadece altın için kullanılan bir ayar arkadaşlar. Ama genel aramada sanmayın ki ayrım yapmıyor. Yine aynı şekilde sol tarafı verirse eksi değer ki burada zaten çivi işareti var. Şurada göstereyim. Çivi işareti var. Şurada da altın işareti var. Yani burası değersiz bölümü. Şu bölüm değersiz bölümü. Şu bölümde değerli bölümü. Şimdi zaten size bunu uygulamalı olarak göstereceğim. Şu an genel arama modunda, yani demire de ses verecek, değerliye de ses verecek bir arama modunda. Ama dediğim gibi yine ayrımı var. Bunu sadece genel arama olarak düşünmeyin.
Bütün aramalar ama skalada mutlaka göreceksiniz değersiz olduğunu. Bu cihazın en büyük özelliği dediğim gibi bit paralara ve mikro boyuttaki altın zerreciklerine çok hassas olması. Şimdi hassasiyeti şöyle bir tık daha açayım. Bu hassasiyet iyidir arkadaşlar. Şimdi şurada telefon aldı bir saniye. İşte çok hassas olmasının da kötü yanı bu. Hassasiyeti hemen hemen yarıya aldım arkadaşlar. Şimdi burada şöyle bir odaklayacağım bir saniye. İnce bir telimiz var. Dirençten kopardığım bir tel. Ve şurada o her zamanki gümüş kolye ucumuz var. Ve çeşitli boyutlarda madeni paralarımız ve yüzüklerimiz var. Bilerek yaklaştırmadım arkadaşlar. Şuradan 4 santimden itibaren başlık başlıyor. Şöyle göstereyim size. 4 santim tam şeye denk geliyor. Başlığın ucuna denk geliyor. Yani 4 santim ekleyeceğiz biz bu ölçülerin üzerine. Önce mikro boyuttaki çok ince bir telimizi yarım ayarda, yarım hassasiyette şöyle gözükür. Yarım hassasiyette derinliğine bir bakalım. Şöyle bırakıyorum. Elime yapıştı. Biraz geriye çektim. Şu an hemen hemen 10-15 santime geliyor arkadaşlar. Yani 15 santime bir 4 santim daha eklersek 20 santimden 10'u aldı. Gümüş kolyemiz. Bunu toprakta kaçırmanız mümkün değil arkadaşlar. Çünkü iletkenliği cihazın yapılış amacı zaten bu. Böyle madenlere daha fazla tepki vermesi için. Hassasiyet yarıda. Birazdan hassasiyeti fullleyeceğim arkadaşlar. Şöyle bir kuruşumuz var. O da kolyenin yanında diyelim. 5 kuruşumuz var. Şöyle 10 kuruşumuz var. 5 kuruşlar arasında çok fazla bir mesafe farkı yok. Şöyle bir gümüş yüzük. Telefonu çok oynatmamaya çalışıyorum. Yaklaşık 30 santim. Şöyle bir gümüş yüzük yine aynı şekilde. Şu telefonu oynattığım zaman alıyor. Bunu çok kafaya takmayın arkadaşlar. Onun derinliğe bir etkisi yok.
Aynı diyelim buna da. Şöyle bir yüzüğümüz var. Bunu da aynı yerden aldı. Şöyle bir demirimiz var. Bunu da aldı. Şimdi arkadaşlar şöyle şunu da sallayayım. Herhangi bir tepki vermediğini görün. Ama şöyle bir şey var. Bu mineral bu cihazı az da olsa etkiliyor arkadaşlar. Bunun toprak ayarı yapmanız gerekiyor, eğer böyle bir madene denk gelirseniz. Ve şöyle bir 10'a 10'luk bir kapağımız var. Hassasiyetimiz yarıdayken de 60 santimden bunu alıyor. Şimdi hassasiyeti arttırıyorum. Hassasiyetimizi arttırdım. Cihazı da demire kapattım. Şu an hem sesi değişecek. Buzdolabı çalıştı bu arada. Ondan parazit yapabilir. Biraz daha düşüreyim ben bunu. Evet, böyle daha iyi. Şimdi demire kapalı. Şöyle alalım. Tekrar objelerimizi toplayalım şuradan. Hepsini tekrar sizin gözünüzün önüne koyayım. Bir kuruş. Direkt hassasiyeti artınca arkadaşlar 4-5 santimde derinlik arttı. 5 kuruş. Görmüşsünüzdür. 32-33 santim şuradaki en baştaki 4 santim fazlalığı saymıyorum arkadaşlar artık. Çünkü derinlik bayağı artıyor. Hemen dibinden onu aldı. Aynı mesafe diyelim buna da. Bu da aynı mesafe. Şöyle küçük bir kolye ucumuz. Bunu da bir kuruşla aynı boyutta aldı. 10 kuruşumuz.
Oradan aldığı demire kapatmıştık cihazı. Gördüğünüz gibi demire tepki yok. Ama skalada değerliği göreceksiniz. Şimdi değerliği nasıl gösteriyor, değersizi nasıl gösteriyor onu da size göstereyim hemen. Şöyle bir alalım. Komple açalım cihazı. Şimdi arkadaşlar bakın, kolye ucu sallayacağım buradan. Şöyle netleştirirse. Kolye ucumuz. Bakın değerli sağ tarafta değerli barı doldu. Şimdi de paslı demirimizi sallayacağım arkadaşlar. Bakın ses de değişti. Ama aynı zamanda soldaki barda değersiz olduğunu gösterdi. Kullanımı çok basit. Hassasiyetimiz bir tık aşağıda arkadaşlar. Bunu yukarıda yapabilirsiniz, çıkarabilirsiniz. Ben çok fazla parazit yapmasın diye kapatmıştım onu. Yani buna rağmen şuradaki değerlere baksanız arkadaşlar. Cihazı kapatayım bir saniye. Şuradan kapatabiliyorsunuz cihazı. Buna rağmen değerlere bakın arkadaşlar. Yani şu yüzük de demiştim bir kuruşun yanında diye. Şöyle göstereyim size. 27-28 santim. Burası 32-34 santim arası, 36 santim arası değişiyor. Ama ne demiştim? Şurada da bakın. Tam şu başlığın denk geldiği yer 3-4 santim geriden başlıyor. Yani bunun üzerine bir 3-4 santim daha ekleyin. Buradaki değerlerin üzerini görün. Ha şöyle bir büyük metal var. Bir saniye, şu düştü. Büyük bir metal var. Ona da tepkisini görün. Büyük metale gerçekten iyi tepki veriyor arkadaşlar. Ama toprak altında durum ne olur onu bilemem tabii ki. Cihazı açtık. Cihaz yarım ayarda. Şöyle hafif parazit verecek şekilde ayarlayayım. Tamam. Şöyle de cihaz parazit vermeyecek şekilde yaklaşık 63-64 santimden de 10'a 10'a alıyor. Cihaz gerçekten başarılı arkadaşlar. Hani özellikle mikron boyutta şöyle bir bunu da göstermeyi unutmuşum hatta size. O kadar küçük ki gözüme bile çarpmamış. Şu boyutlardaki bir nesneyi Şöyle bakalım kaç santime denk geliyor. Şurada siz görmeyebilirsiniz. Şöyle çektiğim zaman da 18 19 santim, 3 santim de buradan ekleyin. 22-23 santimden çok rahat alıyor ki benim arkadaşımın bunda, şu cihazı kapatayım. Benim arkadaşımın bu cihazla toprak altından arkadaşlar 20 santimden nabit doğal altın çıkardığını biliyorum. Tırnak ucu kadar. Gerçekten çok başarılı cihaz. Yapanın ellerine sağlık. Çok iyi cihaz yapmışlar. İnşallah bizim Türkler de bir gün böyle bir cihaz yapmayı becerir diye umuyorum. Taklitlerden kaçınmalılar. Bence birlik olup iyi bir cihaz yapmalılar arkadaşlar. Görüşmek üzere.